Herkese merhaba.
Merhaba.
Ben Recep.
Ben Cihan.
Ee, yine bu sefer
G T A San Andreas.
G T A San Andreas Online <laughs> hayvan. Adam ezmece.
Aynen. Adam katliam.
Böyle adamın üzerinde duruyorsunuz, adam teker teker yavaş yavaş ölüyor. O ne lan? <laughs> O ne lan?
<laughs> Oh! Benim adım Monster, soyadım ölüm lan.
<laughs> Beni niye itiyor?
Allah'ım.
Öküz. Kanka adam tank çıkarmış. Var mı böyle bir şey? Adamın tekerleğinin altından falan geçiyor. Aha Mert. Uf, fake'e geldim. Adam <laughs> ya.
Adam arabaya bindi.
Yeah, böyle olursun. Oğlum edemezsin beni. Aa, eziyormuş. <laughs>
Yeni keşif.
Sıkarım. Yeah, böyle adam öldürülür. Adamın arabasını da çalayım şimdi.
O ne lan? Recep herif.
<laughs> Ne oldu lan?
Herif
Oha, adam kamyon çıkarmış. Onlar kamyon mu çıkarıyor kanka?
patlıyor.
<laughs> Dur şu arabadan ineyim. Al. T. V beş. Nerede o?
O ne lan? Herifle savaşıyorum.
Al.
Emon.
<laughs> Adam kaçışlarda.
<laughs> Hop. E P fullemem lazım. Shop.
Onlar onu çıkartırsa ben de bunu çıkartırım hacı. Anam adam bana sürüyor oğlum. Adam bana... Anam. Oğlum o uçak patlayacak şimdi.
<laughs> Hemen geliyorum bir dakika.
T V bir. Prizma topuklardayım. Arkamda bir şey var. <laughs> Oha adam nasıl geliyor?
<laughs>
<laughs> Adam nasıl geliyor lan?
Oh. Kaçışlardayım. Şimdi güzel bir şey bulup hemen geliyorum.
<laughs> Böyle bir drift yok.
Patlıyor, patlıyor lan olsun.
Oha lan. <laughs> Kıl payı var ya. Adam yamultuyordu beni. Aha. <laughs> Adamlara bir girişim var.
Ayrıca çok garip bir şeyle geliyorum. Neredesin?
Hocam adam altındayken araba çıkarttı ya.
Abi çok garip bir şey aldım ben. At şunu gitsin, bu nedir?
Ona! Ben adamı öldürdüm, adam beni öldürdü lan, var mı böyle bir şey? T dört Dragon.
Şimdi
T V bir. Prizma topuk.
bir şey arıyorum ya. Hemen geleceğim.
Woo.
Cihan bu sen misin? Yok değil misin?
Yok uçak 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 o.
Orada bir şey patladı, sen misin o?
Bat. Evet benim. Abi bir şey arıyorum bulamadım, çıldıracağım.
Anam, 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 anam. Kaçışlardayım. Lan benim arabam patladı da. Cihan ne zarar adamsın ya.
Niye lan?
<laughs> Senin arabanın patladığı yerin üzerinden geçtim. Hunter buklu yasak mı? Dur lan, yasak salmıyor. V altı. Traktör kanka işte bu ya.
Boah. Kanka.
<laughs> Sıkarım.
Oh. Ben istediğim hala bulamadım.
Neredesin kanka?
Dört lira. <laughs>
<laughs> O sen misin? Gel kanka. Sana eskortluk edeyim.
Lan sen de hızlı gidiyorum oğlum.
Ee, dur. Shop. <laughs> Araçlar menüsü.
Bu ne? Hadi bismillah.
O ne lan?
<laughs> Kalk o da.
<laughs>
Hadi artık öldürelim.
T. Shop. Araçlar. on sekiz on sekiz.
Adam yok ki.
Sultan ne lan? Bu mu? O ne lan? Senin uçağına. Vay. Nitro. Adamlar nerede? Kanka adamlar bir yerlere kaçmış ama.
Ne bileyim, drift bir falan var mı burada acaba?
Hop.
O ne?
Böyle de takla yakalım. <laughs> T.
Aa.
Kamil.
Drift bir var mı? Aha yarış. Join race.
Ne? T.
Hadi girelim.
Join.
Niye giremedim? Girdim.
Ben girdim. O ne lan?
<laughs>
Biri arabayla takılıyor kanka orada. Yüksek çöner kanka. <laughs> Hadi yardırıyoruz. Nos var mı acaba?
Evet ben yine ben hiç yarış bitiremedim.
<laughs> O ne lan? Sıkarım. Ya çıkarım ben.
Lan kim tarıyor oğlum?
Nasıl lan o? Ha. <laughs> Yardır kanka.
Hadi yardırdım. Bir dönüş gelecek, göreceğim.
<laughs> Aynen nos gibiyim lan.
O ne ya?
Dönüş mü geldi?
Hayır. Of.
<laughs> Oğlum böyle bir fren yok.
Duvara gömdün değil mi?
Videoda izlersen çok fenaydı ha. Of ya. Aa. <laughs>
Buradan değil galiba. Millet beni izliyor ha. Değil oğlum değil. <laughs>
Yarışı böyle bitireceğim. <laughs>
Koşarak. Da nasıl çıkacağız oğlum buradan? Beyler. Nasıl bir yol lan bu? Yolu bulduk mu?
Ben yarışı koşarak bitiriyorum kanka.
Ayıpsın, ben de koşacağım.
<laughs> Bu kamera açısı bana niye bu kadar yakınlaştı?
Ne?
Oha, adamlar tarıyor, adamlar tarıyor.
Kim tarıyor oğlum?
T V bir Turizmo topuk. <laughs>
Koş koş. Ölsene şerefsiz.
Oha, oraya nasıl?
Herif herifle taraşıyoruz.
<laughs> Taraşıyoruz ha.
Herif takla makla atıyor. Garip garip aksiyonlar yapıyor bana. Öldürdüm. O ne ya? Oğlum herif yine bir şey aldı. Recep. Emon. Oh. Yardım et.
Neredesin lan?
Herifle kapışıyorum. Oh. Şop.
Oh shit.
Yarışı bitireceğim.
Yarışı bitiremezsin kanka. Bayağı oh. Bayağı uzun.
Koşarak değil zaten. Arabayla geliyorum.
O ne ya? Hadi bakalım. Y T Shop Full çelik yelek. Devam et. T V bir Turizmo.
Nasıl bir yarış lan bu böyle? Hop. Aralardan aralardan. Bir adam daha vardı ama nereye? Yok artık. Buradan düşündüğüm yere değil değil mi? Lanet olsun.
Oh shit.
Oradan arabayla ben atla
O ne lan?
hemen dayanıklı bir şey alayım. O nasıl bir yarış?
Kanka ben korktum, gidiyorum.
Orada bir uçak spawn etmiş biri.
Ben değilim o.
Ya bak. Oha. Yan tarafı okuma. Öyle bir... Nasıl bir serverdayız oğlum biz ya?
Niye lan? Kaldırımdan gidiyorum zaten. Ona.
Oku Salih. Sesli okuma. Millet görmüştür de.
T V bir Turizmo devam et. O arabadaki çabada kaldım.
Ar- arkamda adam var. Yarışı bitireceğim. Adama bir vurdum. Oh. Adam da bana bir vurdu. Herif uçtu lan. Buga girdi galiba.
Yeee, yarışı birinci olarak kazanıyor.
Geliyorum.
I am Ramses yarışta birinci oldu. I am falan king. Birazdan ban yiyeceğim. <laughs>
Ben de geliyorum, dur beraber yiyelim. on beş dakikayı tutuyor mu?
Yok acı, bakarız. Olma, olmadı patlarız.
Olmadı. Olmadı, burası part iki.
Aynen. <laughs> Olmadı patlarız.
Acı geliyorum. Gelemiyorum daha doğrusu. Oha, bu yarış nereye gidiyor böyle? For Dragon'a geldim. Birinci.
Ford Dragon'dan devam et.
Az kaldı, az toplamaya çalışıyorum.
O sen misin? <laughs> Cihan o ne ya?
<laughs> Toplamaya çalışıyorum.
Cihan oradan sağa döneceksin kanka. Oradan oraya gireceksin. Ben sana eskortluk yapıyorum. Orada bitiyor zaten yarış. Arabam yanıyor zaten.
Ee, oha.
Cihan ikinci oldu. <laughs>
Alt.
Hadi be, yapamadım. T Shop Steel Fulcan T Shop. Bakalım daha neler varmış. Jetpack var lan. Uuu kanka.
Vay.
Bana bak bana.
O ne oğlum, altında bir şey spawn oldu. Adamla kapışıyorum.
<laughs> Kanka geliyor.
<laughs> Uç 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 üstüme çık. O ne?
Nasıl çıkılıyor bilmiyorum ki.
Last race'e basıldı. <laughs> O ne ya? Hallo'ya döndü anasını satayım.
<laughs>
Onu ben Reach'te bile yapmıyordum lan. Neredesin? <laughs> Oha. Ben adamın... Abi biri beni tarıyor.
Adamın arabayı tarıyorum kanka. Oha! Hayvan.
Pat. Oha. Takla attı. Oo, ben de attım. Oo. Hop reis.
Atla kanka.
Ben arabanın üstüne atlayacağım adamın. Bırak bırak, sal bana.
Ben de ben de inişe geçeyim mi? Buyurun.
Adamın adamı tarıyorum. O ne ya? Hop. Kapı çaldı. Geliyorum ben. Ee.